Hatay'a yedirdin beni yediremedin.
Çok zor günler geçirdik. Zaten ilk deprem haberini aldığımızdan sonra dernek olarak hemen bir şeyler yapmayı isteğinde bulunduk. Kızılay'la, AFAD'la iletişime geçtik. Bir aşevi, mobil mutfak kurduk. Hemen buradan Hatay İskenderun'a hareket ettik grup olarak. Yaklaşık 4-5 gün orada her gün yaklaşık 2000 kişiye yemek verdik. Sabah, öğle, akşam. Onun ardından oradaki çalışmalarımızı tamamlanınca Trabzon'a döndük. Döner dönmez de işte oynamak zorunda olduğumuz bir maç vardı. Bu maç için de bir şeyler yapmak istedik. Tüm dünyaya teşekkür etmek, bir mesaj vermek, bulunduğumuz zor durumu bütün ulusal ve uluslararası basına duyurmak istedik. Bunun için de hemen koreografi çalışmalarına başladık. Kısıtlı bir zamanımız vardı. Yaklaşık iki gün gibi zamanımız vardı. Zaten çok yorgunduk. Döner dönmez hemen çalışmalara başladık. Soğuktu hava, çok soğuk hava koşullarında çalıştık. Zorlandık. İstediğimiz mesajı verdiğimizi düşünüyoruz. Tüm dünyaya teşekkür ettik. Anlamlı bir koreografi yaptık. Tribünde diğer takım taraftarlarıyla beraber Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ve diğer illerden gelen taraftarlarımızla beraber büyük bir birlik gösterdik. Ya burada tüm dünyaya mesaj vermek istedik. Biz güçlü bir milletiz. Zor zamanlarda hangi renkten olursak olsun bir araya gelebileceğimizi göstermek istedik.
Biraz da
Psikolojik olarak da zor durumdaydık hep beraber. Bedenen de yorgunduk. Koreografiyi de yapmak istedik. Çok zorlandık. Hava koşulları Trabzon'da çok zordu. Statta çalıştık. Açık havada, tipi karda çok üşüdük ama buna rağmen, zorlamamıza rağmen tamamlamak istedik. Bu mesajı vermek istiyorduk yani. Ne olursa olsun bir dünyaya bu mesajı vermek istedik yani.
Dikkat çekmişler.
Meksika, genellikle Meksika basınına da büyük bir yer aldı. Yani onu da unutmak istemedik. O da sonuçta bir deprem arama kurtarma faaliyetlerinde bir simge olmuştu. Onu da es geçemezdik. Ona da yer verdik.
Peki bu hem Türkiye'den hem yurt dışından dönüşler nasıl oldu size? Yani pankarttan sonrasında?
Çok olumlu dönüşler aldık. Kulübümüz de başta teşekkür etti. Güzel bir mesajı verdik. Diğer ülkelerden de güzel mesajlar aldık.